İnsan demek neyle hamil Kur'an oluyor? Kur'an ile istigna ettiği zaman. Men lem yeteganne bil Kur'an hadis-i şerifi vardır. Kim Kur'an'la istigna etmezse manası verir buna Ali Kari Hazretleri. Elinde Kur'an gibi bir nimet olduğu halde kim bununla yetinmez de bunu bir şeylere alet ederse o bizden değildir aleyhissalatü vesselam buyuruyor. Kur'an ile dünya kazanmak asla hamili Kur'an ahlakında yoktur. Hatta eskiler bu konuda o kadar hassastırlar ki böyle bir mahallede hoca olan kimse ya da medresede müderris olan kimse, Kur'an hafızı olan, Kur'an okuyan, mukabele okuyan, Kur'an öğreten kimseler tanınmadıkları, bilinmedikleri dükkanlara gider, orada alışveriş yaparlarmış. Niye? Mahallenin bakkalına gidersem mahallenin hocasıyım diye bana özel ikramda bulunur. İndirim yapar. Herkese beş liraya verdiğini bana üç liraya verir. Böylece ben üç lira cebimden veririm, iki lirayı da dinimden yemiş olurum. Biz bu dini dünyevi iki lira kazanmak için istimal etmiyoruz diye bilinmedikleri, tanınmadıkları meçhul dükkanlara gider, oradan alışveriş yaparlardı. Bir de yani kıyafete, işte sarığa, cübbeye, şuna buna iltifat edildiği zaman ve zeminlerde ise bu kıyafet ile dünya kazanmayalım diye pazara girecekleri zaman tebdili kıyafet eder. Sıradan halkın giydikleri kıyafetleri giyer, üzerlerindeki hoca kisvelerini değişirlermiş. Niye? Dükkan sahibi, mal sahibi işte hocadır indirim yapalım, hocadır ikram edelim demesin diye buna dikkat ederlermiş. Sebep? Sebep onlar hamili Kur'an. Ehli Kur'an olarak yaşamak istiyorlar. Kur'an ile ebedi hayatlarını kazanmak istiyorlar. Okudukları, ezberledikleri, okuttukları Kur'an ile dünyevi bir şey kazanmaktan çekiniyorlar ki yarın Allah Teala ben bu Kur'an'ı seni ebedi saadete ulaştırmak için sana ikram ettim de sen onu fani lezzetlere ulaşmak için niye kullandın demesin diye. Şimdi böyle bir hastalık da var. Demek ki hamili Kur'an bu ahlakı yaşayan bir kimsedir. Elindeki din emanetini, ilim mirasını dünyası için kullanmaz, makam mevki için kullanmaz.